Çok aşığım sana ya. Sen çok, ben senin için geldim buralara ya. Sen bu kadar güzel olmak zorunda mısın? He? Güzeller güzeli orman kulaklı baykuş, küçük yavru. Senin sütünü yiyeyim mi acaba? Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım. Seni ben yerim. Yerim seni aşkım. Ne güzel kafanı döndürüyorsun öyle sen. Sen kafanı ne güzel döndürüyorsun öyle.
Baykuş.
Evet çocuklar, dünyanın en güzel kuşu. Dünyanın en güzel kuşunu görüyorsunuz şu an.
Baykuş.
Dünyanın en güzel kuşudur çocuklar. Dünyanın en güzel kuşu.
Kafasını değişik çeviriyor.
Evet.
Kafasını ters çeviriyor.
Evet.
Baykuş.
Allah! Şeytan geldi. Tövbe tövbe. Dinleyin üç C diye şuradan bari üç C buraya toplan diye.
üç C. üç C. üç C buraya geliyor.